Şimdi 1600'lerden itibaren, 17. yüzyıldan itibaren Batı Avrupa'da ateizmin el kitabı olarak, ateizmin kutsal kitabı olarak kabul edilen çok ünlü bir kitap vardır. Jean Meslier isminde bir Fransız papaz tarafından, yani adam papaz sonradan ateistleşmiş. O davanın bayraktarı yapmış kendisini. Ve bu tutmuş. Tanrı'nın varlığı tezi koskocaman bir yalandır, din diye bir şey yoktur, bu insanlar arasında icat edilmiş bir zulüm ve baskı aracıdır. Ana fikrini taşıyan bir kitap yazmış 1600'lerin ortalarında. Bu kitap 1900'lerin ortalarına kadar Avrupa'da yayılmış, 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 yayılmış bir kült eser, bir ikonik eser, bir başyapıt haline dönüşmüş. Hani benzetmek gibi olmasın, biz Müslümanlar için Kur'an-ı Kerim neyse, Batı ateizmi için de Jean Meslier'in Tanrısızlığın İlmihali alt başlık, özgün başlık Sağduyu isimli kitabı olmuş. Bu kitabı harf devriminden hemen önce 1928 senesinde Atatürk özel emirle Türkçe'ye çevirtiyor, bastırıyor, bütün okullara, bütün kütüphanelere dağıtıyor. 1928 Türkiye'si için anormal diyebileceğimiz bir adette 10.000 tane. Ama Osmanlı Türkçesiyle, Arap harfleriyle. Bunu takip eden bir sene içerisinde harf inkılabı oluyor. O tarz bütün kitaplar zaten toplanıyor, yasaklanıyor, yakılıyor falan. Atatürk bu sefer o kitabı yeni kabul edilmiş olan Latin alfabesiyle gene Milli Eğitim Bakanlığı'na emir vererek o bakanlığın yayını olarak 10.000 tane şeklinde bastırıyor. Her tarafa, bütün okullara, bütün kütüphanelere dağıtılıyor. Bu anlamda Atatürk'ün çok yakın bir takipçisi olduğu için Doğu Perinçek de kendi emrindeki yayın evi olan Kaynak Yayınları'na bu kitabın mütakip baskısını 1995 Nisan'ında yaptırıyor. Hala o kitap Doğu Perinçek tarafından basılıyordur. Doğu Perinçek'in yaptığı baskının kapağını göstermiş olayım. Şuradaki kırmızı bantta mesela 1928'de Atatürk'ün talimatıyla yayımlanan kitap vurgusu özellikle yapılmış. Evet, kitabın ön sözünde de şöyle ilginç bilgiler var. Doktor Abdullah Cevdet'in Aklı Selim, yani Sağduyu'nun Osmanlıcası adıyla Fransızcadan çevirdiği kitap Milli Eğitim Bakanlığı yayınları arasında 1928'de Arap, 1929'da ise Latin harfleriyle olmak üzere iki kez yayımlandı ve basımı İstanbul'da Devlet Matbaası'nda gerçekleştirildi.
Doktor Abdullah Cevdet eski harflerle olan ilk basımın bir örneğini Gazi Mustafa Kemal'e 29 Aralık 1928'de eliyle yazdığı şu ithafla sunmuş. En büyük acizden en büyük iktidara. Sonra Milli Eğitim Bakanlığı 1929'daki ikinci basımı 548 sayfa olarak yayımlıyor. Bu basım Reis-i Cumhur Gazi Mustafa Kemal Hazretlerine ithaf edilmiş. İçinde öyle özel bir ithaf sayfası vardır. Latin harfleriyle yapılmış olan basımın. Onu da hemen bulursam göstereyim size arkadaşlar. Evet, şu sayfa, yani oradan ne kadar okunacak bilemiyorum. Milli Eğitim'in 1929 baskısına konmuş olan Reis-i Cumhur Gazi Mustafa Kemal Hazretlerine ithafı. Yani şimdi ben şahsen bu gerçekliğe ulusalcılar nasıl bir açıklama getirirler merak ediyorum.